Çizgi film gurmeleri, Cartoon Network adresleri.
Selam arkadaşlar, Cartoon Network'ten ve Oha diyorum'dan herkese merhabalar. Bugün biz ilkleri gerçekleştiriyoruz kendi adımıza. Çünkü bir beraber kalıyoruz gece burada
Ve
Bir de
ofiste ve size ilk defa televizyondan sesleniyoruz.
<laughs> arkadaşlar ben bir saat boyunca böyle duracağım.
Biz de birer çizgi film gurmesi olarak ki bizim en sevdiğimiz çizgi film Elma ve Soğan.
Elma ve soğan.
Pasta böyle pişer. üç yumurta ekle ve çırp karışımı. beş yüz gram tereyağı lezzetli yapar pastayı.
bu çizgi filmdeki karakterlerin gerçek hayattaki karşılıklarını yirmi dört saat boyunca yiyeceğiz.
Şu an saat on. Ee, her saat başı saat on birden başlayarak bir kardeşimiz buraya gelecek.
Örtüyü kaldıracak ve kutunun içinden çıkan yiyeceği yemeye çalışacak.
Çizgi film seviyorsan, iyi çizgi filmden anlıyorum diyorsan ve sen de her zaman çizgi filmleri takip ediyorsan sen de bizdensin. Hadi çizgi film gurmesi. Başlıyoruz.
Arkadaşlar saat on bir ile ben başlıyorum. Herkes teker teker devam edecek sonra. Her dört saatte bir yemek yiyeceğiz ve ne yiyeceğimizi, hangi karakterimize çıkacağını bilmiyoruz. Ben yavaştan gideceğim izninizle.
Tamam, buyurun.
Hadi bakalım.
Evet.
Deneyimlerini bizle paylaşacak mısın?
Belki paylaşırım, belki paylaşmam. Evet arkadaşlar saatimiz geliyor. Bakalım ne çıkacak bunun içerisinden. Ve elma çıktı. En sevdiğim karakter bu arada şovdaki. Ee, zaman geçmesin diye bakıyorum. Elma karakteri ee, çok neşeli, şarkı söylemeyi çok seviyor. En iyi arkadaşı Soğan, onunla inanılmaz bir takımlar. Ve tadı acayip güzel. Söylemeyecektim ama hadi söyleyeyim dedim.
Aa, elma mı çıktı?
Ha,
Çok iyi
Vay, çok iyi.
söylemeyecektim ama belki size tekrar çıkar mı çıkmaz mı bilemem.
ya.
Kaç tane var?
Tadı da göründüğü kadar güzel mi?
Güzel, çok güzel. Şey mi alsam değil mi?
Şeyma, Şeyma taş kağıt makas oynuyoruz. Gelmek ister misin?
Kanmam. Saatimin geldiğini farkındayım. Şimdi gideceğim ve hangi karakter gelmiş bakalım göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi saatim gelirken şöyle bir açıyoruz ve bana ne geldiğine. Soğan. Tam tahmin ettiğim gibi, çünkü Melih'e elma geldiğini öğrendikten sonra biliyordum soğan geleceğini. Soğan karakteri elma karakterinin en yakın arkadaşı ve inanılmaz düet yapıyorlar beraber. Çok akıllı biri. O yüzden şimdi şöyle bir ısırık alıyorum. Bakalım bir sonrakinde ne yiyeceğim. Merhaba.
Of, beş dört.
Merhaba.
Bir şey söyleyeceğim. Bir yememiş yalnız.
Evet, onun haberini vermeye geldim. Öncelikle oh yapmak isterim.
Bir dakika, yapraklarından mı başladı?
Evet, yapraklarından başladım ama ben bunu bitiremeyeceğim.
Oo. Mis gibi.
Çok kolay bir şey değil çünkü bunu yemek.
Hadi çeyrek puan.
Yarım puan.
Teşekkürler.
Yarım puan. Hadi yarım puan olsun. Hadi yarım puan olsun.
Şeyma yarım puanla buradan uğurluyoruz.
Evet.
Bu zarf bana ait galiba. Hemen açıyorum. Odaya girebilmek için sana sorulan sorulardan ikisine doğru cevap vermelisin.
Elma ve soğanın ev sahibi kim? A. Nohut köftesi.
B. Börek, C. Hamburger, D. Sosisli, bir de en tepede şey yazıyor. Odaya girmesi için üç tane iki tanesini doğru bilmeli.
Nohut.
Nohut köftesi mi?
Evet.
Tamam, son söyleyeceğim cevabı. Ee, elma ve soğanı birlikte yapmayı en çok sevdiği şey nedir? A. Spor yapmak, B. Yemek yapmak, C. Alışveriş yapmak, D. Şarkı söylemek.
Şarkı söylemek.
Tamam, bunun da cevabını söylemeyeceğim.
Mı?
Hangi karakter arkadaş grubunda komedyen olarak tanınır? A. Hamburger, B. Nohut köftesi, C. Pamuk şeker, D. Pizza. Komedyen olarak hangisi tanınır?
Pamuk şeker.
üçte üç yaptı.
Üçte üç ve
Gerçekten.
Evet,
Bak.
helal.
gerçek.
Arkadaşlar gerçek bir gurme gibi üçte üç yaptım ve zamanım çok yaklaştı. Açıyorum, açtım. Pamuk şeker. Pamuk şeker elma ve soğan en yakın arkadaşlarından bir tanesi. Ve grupta yaptığı şakalar ve esprilerle grubun komedyeni olarak, yani bizim Şeyma'mız gibi bir şey. Çok severim bu arada. Bu bitti. Puanımı kazandım. Acaba bir sonrakinde ne gelecek?
Evet, saat on dörde geliyor. on saniye var. Bekleyeceğim biraz. Haha, sosisli. Sosisli denk geldi bana.
Tamam çocuklar, tamam tamam.
Oo, çok mutluyum. Hmm. Harika. Çizgi filmde sosisli karakteri inanılmaz havalı bir karakter. Çok yakışıklı. Sarışın falan böyle. Çok mütevazi, çok da cool. Ee, elma ve soğan da e, sosisliye inanılmaz hayranlık duyuyor.
Tamam çocuklar, tamam tamam.
Şimdi bu sosisliyi alacağım ve gidip arkadaşlarının yanında yiyeceğim ki canları çeksin. Merhaba.
Yapma be,
Oho.
<laughs>
yapma
Oo!
Kemal.
ya. Ne güzel şeyler çıkmış, ne
Başkanım.
Keyif bile bak.
güzel. Bak bak ne güzel şeyler çıkmış ya.
Keyfo. Aldın tabii sosisin kokusunu.
Neymiş? Ee, odaya girebilmek için sana verilen görevi tamamla. Tamam. Biraz da açıklayıcı olabilir miyiz peki? Görevimiz nerede?
Odada bizi bekleyen, yani Melih'i bekleyen bir sonraki yiyeceği öğrenmesi için şunu bir dakikada üç kere dik bir şekilde masaya atarak durdurması gerekiyor.
Ne imkanı yok.
Hazır mısın?
Ben yaparım ya. Hazır mısın?
Yapamazsın.
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Ben yapayım mı? Sen başlat. Pardon, sırtımı döndüm ama kusura bakmayın.
Yo yo yo. Ben... Oo, bir.
Geldi.
Bir,
Ah.
iki.
İki.
İki dedi.
Son otuz saniyede üçüncüyü yapabilecek mi?
Yapacak bence.
Rahat rahat.
Üç.
Aa!
Ah, dördü de yapıyordu be.
Evet, bravo.
Efendim yarışmayı kazandım. Çok mutluyum, kıvançlıyım. Ee, saniyede geliyor gördüğünüz gibi. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, lahana içeceği. Lahana içeceği çıktı gördüğünüz gibi. Müthiş bir rengi var. Bu arada lahana içeceği e, şovda bir oyuncuyu canlandırıyor. Sosisli'yle beraber bir filmde oynuyorlar. Çok tatlı bir karakter. Ben bunu içmek için elimden geleni yapacağım.
Bana biraz zaman verin. Bana biraz zaman verin. Elimden geleni yapacağım. Lahana çiçeğiyle sizlerleyim.
Merhaba.
Çok iyi.
Onuran diye bir, Onuran
Nasıl tadı?
Onuran diye isim var abi.
diye bir isim var mı? Var mı peki?
Var.
İçemeyeceğin gibi görüyorum.
Seninki ne Kemal?
Tadı nasıl?
Çok güzel. Ben e, yarım puan alayım. E, buradan
Yarım değildir bu.
Birazcık daha içmen gerekiyor.
Hiç, hiç pişmediğim bile belli değil. Bir eksilsin, bir fark yarat orada da. Heh.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat dörde doğru geliyor ve dörtte benim yiyeceğim şey var bu kutunun içinde. Bana ne geliyor? Börek. Börek karakteri çizgi filmde sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Aynı zamanda da bir dolar dükkanındaki müdür.
Bu not panosunu şefliği adına elmaya veriyorum.
Bir arkadaşlarımın yanına gideceğim galiba. Çok güzel çünkü. Hadi gidelim.
Abo.
Kulaklarım çınladı da.
Oo, börek.
Börek mi o? Börek karakterimiz.
Hmm.
Hem de kıymalı.
Ve benim çizgi filmdeki en sevdiğim karakterlerden bir tanesi.
Çok iyiymiş
Börek mi?
bir parça versene.
ya.
Ben veremem.
Şöyle ucundan kopart.
Vallahi.
Kıymalı mı? Kıymalı.
Ne güzel koktu ama.
Evet, güne pamuk şekerle başladık. Sırada ne var gerçekten çok merak ediyorum. Karnım çok aç. Giriyorum. Evet, zamanım geldi ve hazırsanız kutumu açıyorum. Açıyorum, açtım. Ketçap. Ketçap çıktı. Puanı alabilmek için üç kaşık yemelisin diyor. Hemen başlıyorum o zaman. Bu arada ketçapın da çizgi filmde kendinden farklı varyasyonlara sahip karakterlerden bir tanesi.
Her yerim ketçap oldu ve ben zaten ketçapım. Bu da çok utanç verici bir durum.
Birinci kaşık. Üçüncü. Birazcık daha koyayım da. Oo, çok geldi. Haneme bir puan daha yazabilir miyiz?
Evet, saatim geldi. on yedi elli dokuz, elli dört, elli beş, üç, iki, bir ve soğan. Elmanın sevgili dostu soğan.
Başkan yemeğini yemeye gitti. Biz de akşam ileriki saatler için bir ceza hazırlıyoruz. Bir arkadaşımız e, belli bir saat bu challenge içinde kalacak.
Yiyorum ben bunu artık bakalım. Ama ben bunun hepsini yiyemem ki. Oo, ben bunu yiyemem. Ben bir arkadaşların yanına gideyim. Neyi yiyemediğimi bir görsünler. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Size ne geldi?
Soğan.
E, peki ama bitirmemiş gibi.
Bakalım.
Bitiremedim çünkü biraz e, şey oldu.
Ne, ne oldu?
Soğan.
Yarım puan veriyoruz beyefendiye. Değil mi? Yarım puan. Bu arada sen lidersin değil mi?
Yarım. Yarıma lazım.
Şu ana kadar her şeyi iki puan galiba sen.
Evet, şu an şu anda
Biz bir
Evet.
evet öyle gidiyor.
buçukar puandayız. Çadırımız hazır. Başkanın müthiş deneyimi sayesinde. Ee, akşam belli saatlerde bir arkadaşımız kalacak. Bir ödül ceza oyunu oynayacağız.
Umarım biter.
Umarım ben olmam. Ee, birazdan benim sıram gelecek ama öncesinde bir cezalı isim şehir oynayacağız. Ee, çadıra kim bir ara girecek diye. Fakat hızlı oynayın lütfen çünkü ben kaçırmak istemiyorum kendi e, yemeğimi.
Tamam. Harf belirliyorum.
Çok gergin.
Başa.
Tamam, başlıyorum.
Tamam.
Tamam.
A.
Dur.
G.
G'li ülke ne var ya?
Gonca Gül.
Buyurun.
Sadece Gül.
Siz?
Gülce.
Güliz.
Giresun.
Giresun.
Gaziantep.
Gaziantep.
Gül.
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 Yok.
Gül.
Nasıl
Beşer mi?
Beşer.
olamaz?
Gergedan.
Gazel.
Geyik.
Goril.
elli beş.
elli beş, altmış.
altmış.
otuz beş.
<laughs> Pardon. Evet, çadırı size veriyoruz. Saat yedi. İnşallah yiyeceğim bir şey çıkar. Az önce de çok mutlu oldum Kemal'imin kaybetmesine. Şöyle açıyorum. Ve burger çıktı. Dansını da biliyorum. Karakteri de çok iyi biliyorum. Çünkü burger basketbol oynamayı çok seviyor. Ayrıca bir tane böyle şey var. Burger dansı edelim, burger dansı edelim, burger dansı edelim. Hatta bu dansı elma ve soğandan e, biraz şey yapmıştı. Ben bunu net bitiririm. Böylece bir puan daha alarak iki buçuk puana erişiyorum. Hmm. Burger dansı edelim, burger dansı edelim, burger dansı.
<laughs> Hamburger yemiş birileri.
Evet, çok mutluyum ya.
Mükemmel. Burger dansı süpermiş abi. Bana da öğret.
Bitirdim bu arada. Aynen, aynen.
Bitirdin, helal olsun be.
Puanımı da aldım efendim.
Puanını da aldın. Vaktim geliyor ve bir zarf. Sıra bende mi?
Vay.
Ne var içinde?
Kalk kalk.
Niye
Kalk, vaktim geldi.
Uyumadım, uyumadım.
uyandırıyorsun?
Uyumadın mı?
Uyumadım, uyumadım.
Odaya girebilmek için sana verilen görevi gerçekleştir.
Ha?
Oo,
Vay, görev ne acaba?
Ha?
o görev ne hocam?
Bakalım görev ne? Bu nedir acaba?
Şeyma, zarfın geldi. Buradaki hafıza oyunu otuz saniyede bitirmen gerekiyor imiş. üç, iki, bir, başla.
Abi otuz saniyede açamaz ki hepsini.
Oha, bala bak ya, bala bak.
Ne şanslısın yahu.
Abla.
Yok öyle olmaz.
Olmadı, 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 olmadı.
Olmaz.
yirmi saniye kaldı.
Oydu oydu.
Aa, bunu kapatman lazım. Evet. Evet, on dört saniyen kaldı. Bravo, bravo, bravo. Kolaymış. Tebrik ediyoruz. Tebrikler ediyoruz.
Yaptım.
Odaya girmeye hak kazandınız efendim.
Gördüğünüz gibi saatim yaklaşıyor ve daha deminki oyunda çok başarılı olduğum için bunun içinde ne var görmeye hak kazandım. Hazır mıyız? Pizza. Pizza. Aa, burada bir not var. Puanını alabilmek için bir dilim yemem yeterliymiş. E, pizza çizgi filmdeki bir karakter. Geri kalan kısmında pizzanın annesi. E, ikisi de aslında çizgi filmde bir karakter ve annesiyle beraber pizzamız bir restoran işletiyor.
Sen böyle mi doğdun?
Bakın da görün çocuklar.
Ben bunu çok kolay yerim zaten. Ve kendisi az uyuyormuş. Filmden, çizgi filmden öğrendim. Son lokmamı da yediğime göre bir sonrakine pijamalarımla geleceğim muhtemelen. Görüşürüz.
Arkadaşlar saatim geldi ve önümdeki kutuyu heyecanla açmak için bekliyorum. Açıyorum. Açtım. Burada bir dürüm var. Dürümün içerisinde nohut köftesi var. Hmm. Elma ve soğan ev sahibi ve hiç kira almadan onları evinde oturtuyor. Ayrıca evinin içerisinde herhangi bir evle alakalı bir sorun yaşarlarsa her türlü onlara yardımcı oluyor. Çok nazik ve yardımsever bir kişiliğe sahip kendisi.
Düzeltir nohut köftesi. Ayakkabımı kaybettim. Düzel... Oh.
Yoruldum ama son lokmam. Bitiriyorum ve zirveye koşuyorum.
Biz bu arada eski videoları falan izlemeye başladık da.
Çöp kutusuna girmiştik de. <laughs>
<laughs>
Evet, saat tam ona gelmek üzere, yirmi ikiye gelmek üzere. Açalım bakalım burada ne var. Oo, Tavuk Nugget. Arkadaşlar Tavuk Nugget karakteri Elma ve Soğan çizgi filminde bir polis aslında. Elma ve Soğan'ın eğlencesini sürekli bölmeye çalışan bir polis.
Kimin yetkisiyle?
Tavuk Nugget'ın.
Ha, bir rozet. Ha.
Ve benim adım Tavuk Nugget.
Şimdi bunları yiyeceğim. Zaten bir buçuk puandayım. Puanımı da iki buçuğa yükseltmem lazım. Hmm. İşte bu da son lokmam. Hemen bunu da atıyorum. Ve bir puan daha aldım. iki buçuk puan aldım.
Oo başkanım, başkanım.
Abi peruk nasıl oldu?
Abi şöyle oldu. Pijamayı giydim ve kafamda belirdi birden.
<laughs> Çıktı.
Evet, birden çıktı yani.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ee,
Kendine güzel böyle fit güzel şeyler almış.
Teşekkür ederiz.
Bize de böyle...
Ama hepsinin bedenini nasıl tutturabilirim?
saat on bire geliyor. Pijamalarımı giymişim. Buradan güzel bir şey çıksın. Bir puan alayım istiyorum. Artık saat olmuş on bir. Haydi bakalım bir pamuk şeker. Çok severim. Hmm. Tek lokma da sizce gider mi? Bu, bu tek lokma. Siz yapmayın bunu evde. Niye? Çünkü dişlerinizi yapışabilir. Allah muhafaza. Ben gidiyorum, bitti bu. Bir puan aldım buradan net.
Evet arkadaşlar, yüzümden ve pijamalarımdan anlayacağınız gibi saatim yaklaşıyor ve saat on ikiye yaklaşıyor. Bunun içinde ne var şimdi göreceğiz beraber. Çok heyecanlıyım. Limoncuk. Kendisi öfkeli bir karakterimiz. Sinirli, çocuk bir karakter ve başkalarından çıkarıyor ona sinirlenince sinirine.
Kötü bir izlenim veriyor. Hadi ama limoncuk.
Ben bir puanı buradan alıyorum. Hiç, hiç bekletmeyeyim size.
Bak Şeyma yine güzel bir şey çıktı, ben size söyleyeyim.
Benden mi bahsediyordunuz?
Geldi. Tabii ki.
Ha, geldi.
Ne çıktı?
Ben aldım puanımı. Limoncuk. Sıra geldi.
Sen üç buçuk üç buçuk puandayız bu arada.
üç buçuk puandayız. Kemal'in cezasını vermeye.
Aa, Kemal'in cezası vardı.
Kemal.
Unuttular sanmıştım.
Saat şu an on ikiyi beş geçiyor Kemal.
Şey yapalım mı? Kemal'i tuluma koyalım Melih. İkimiz kaldıralım, öyle götürelim.
Güle güle sana, yolun açık olsun Kemal.
Tırtıl gibi.
Arkadaşlar duman çıkıyor. Çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Bir saat boyunca ben burada ne yapacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bir saat boyunca böyle duracağım.
Kemal dışarıda çadırda şu an donuyor. Melih'le Şeyma da uyudular. E, çünkü onlar daha yeni yediler. Kemal yiyecek. Bana daha e, biraz var ve ben o yüzden bekliyorum.
Dondum, bana saati söyler misin lütfen?
Saat Saat on iki buçuk.
Zamanın doldu de. Ben şimdi bir on on beş dakika daha burada dinleneyim. Sonra tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar çadır cezamı başarılı bir şekilde yerine getirdim. Şu anda herkes uyukluyor böyle ama ben daha hiç uyumadım. Açıyorum, aç. Çok iyi. Ee, pastırma sıcaklara çok fazla dayanamadığı için çabuk eriyebiliyor. Pastırma başkalarını hızlandırma gücüne sahip. Ben şimdi gidiyorum. Biraz uyumaya çalışacağım. Ama bundan sonra uyuyabilir miyim bilmiyorum. Hadi ben kaçtım. Bir sonraki saatte görüşürüz.
Saat ikiye geliyor ve ben kutumun başındayım. Bunu açalım bakalım ne çıkacak. Oo, elma. Ben şimdi içeride çizgi film izliyordum. Elmamı alıyorum, gidiyorum. Çizgi film izlerken yemeye devam ediyorum. İşte sonu sırrıma geldim. Elmayı hakkıyla yedim ve bir puan daha aldım. Üç buçuk puan.
Oy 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 başkanım, biz uyumuşuz, neler yapmışız. Sen hem puanını almışsın hem de gurmeliğe devam.
Keşke. Vallahi öyle.
Saat üçü geçiyor ve vaktini kaçırıyor. Şimdi onu uyandıracağım ama artık yemeğini yiyemeyecek. Pardon, uyanır mısınız? Saatiniz geçti. Saatin gitti, saatin.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet.
Yapma, yapma.
Gitti. Evet, birileri güzellik uykusundan uyandı ve
Günaydın Melih Bey.
Günaydın.
ne yiyeceğine, yiyemeyeceğine bence bayağı bir geçmiş.
Ama çok az vakitle kaçırdım. Güzel bir şey çıkmasın.
Oo!
Oo!
Tam bir gececi
Ay!
Açtım bir de,
İnanılmaz.
yemeği.
açtım bir de. Ne bu?
İnanılmaz.
Sosisli mi? Ne diyorsun?
Evet. Biliyor musun ne yapacağız peki?
E, ne yapacağız?
Sen bunu yemiyorsun ya.
Bana puan vermeyeceksin değil mi?
Evet, puan da almıyorsun. Bil bakalım bunu kim yiyecek?
Biz yiyeceğiz.
Vallahi mı ya?
Hmm.
Hmm.
Ne diyorsun ya?
Vallahi mı ya?
Müthiş.
E ben biraz daha uyuyayım o zaman.
E git abi sen zaten.
Ha, ben bir altı yedi gibi görüşürüz.
Yiyeceğiz bari.
İyi uykular.
İyi uykular, bay bay.
Evet. Saatimiz dörde doğru geliyor. Ve ben
Nasıl uyandın sen ya?
böyle ben bir göz uyur bende.
Saat mi kurdun?
Saat falan kurma.
Ma nasıl uyandın? Doğrusu nasıl uyandın?
Gerçekten uyandım yani.
Uyumuyormuş ki o, tilki uykusu yapıyormuş ya.
Evet abi uyumamış yani bildiğin, baksana. Bak keyif bile uyuyor. Aşkım bak gözleri kapalı, bak gözleri kapalı.
Gördüğünüz gibi saatlerimiz artık dörde geliyor ve ben bir gözümle uyusam da diğer gözümle burada ne olduğunu merak ettiğim için geldim. Bakıyoruz. Montumla geldim öyle yani diyecektim ki Ketçap çıktı ve puan kazanabilmek için en az üç kaşık yemelisin. Zor ama bir başlayalım bakalım gittiği yere kadar. Yarım puanı bo boyun eğiyorum, kabul ederlerse gidip bir soralım bakalım. dört puanla devam ediyoruz. İyi akşamlar, iyi geceler.
Aa, ketçap çıkmış hocam.
Kaç kaşık yedin? Kaç kaşık yedin?
Ben bir kaşık yiyebildim.
Oo, ben üç kaşık yedim.
İşte ben yarım puanı
Yarım puan.
Ya,
eğer siz
Yarım puan.
yarım puanı var.
Yarım puanı diyor.
Ama şimdi yani bir iki kaşık olsa
Sana da verdik yarım puan ya.
Hocam biz ye, çabaya veriyoruz yani bugüne kadar.
bir kaşık dolu dolu yedim gerçekten.
soğanla ketçap aynı mı ya?
Ya olsun.
E peki siz bilirsiniz abi.
E, Efendim gecenin ilerleyen saatlerinde bir battaniye artı yastık ödül oyunumuz var. Elma soğan karakterleri hakkında. İlk e, üçe varan kazanır.
üç olan kazanıyor.
Aşağıdakilerden hangisi sosisin bir özelliği değildir? A. Mütevazidir. B. Özgüvenlidir. C. Havalıdır. D. Güçlüdür. Hemen yazalım. Evet, ben D diyorum.
Ya sadece onu yasak yetiyordu değil mi? Ben de.
D, C, D, D, D.
Güçlüdür değil miydi?
Evet. Doğru cevabımız
Cevap D şıkkı.
D şıkkı.
D şıkkı. D şıkkı.
Bir puan.
Bir puan kendime yazıyorum. Siz de yazıyorsunuz kendinize.
Bir yazdım B'ye.
Aynen. Hangi karakter annesiyle birlikte restoran işletir? A. Börek, B. Ketçap, C. Pizza, D. Sosisli. Evet, ne diyorsunuz? Pizza diyorum ben.
Pizza.
Ben de pizza yedim. Pizza, pizza.
Ben de pizza diyorum ama B yazmışım, nasıl olacak?
E, biz size puan veremiyoruz buradan ne yazık ki.
İki olduk.
Ya ama.
Evet, ben de iki puan oldum. Kemal Bey siz iki puan, ben iki puan, siz bir puan,
Evet.
Bir puan.
siz bir puan.
Bir.
Geçiyoruz efendim. Ee, aşağıdakilerden hangisi burgerin özelliklerinden biri değildir? A. Basketbolu çok sever. B. Şefkatlidir. C. Uçmayı çok sever. D. Genellikle sosisle birlikte, sosisle birlikte takılır. Ee, hemen yazalım. Ben, siz C yazdınız, ben C yazdım, sen B yazdın, sen D yazdın. Cevap C şıkkıyla e, ben üç puanla hemen e, şunları alabilir miyim
Cevap C şıkkı.
Ya sen C mi yazdın?
sizden? Evet.
Arkadaşlar saat beş oldu. Aç. Tım. Anca bu kadar yenebiliyormuş. Şimdi götürüyorum. Yarım puan vereceklerini düşünerekten götürüyorum.
Aman aman aman, kimler geldi, kimler
Merhabalar.
Merhabalar, buyursunlar.
geldi.
<laughs> Ne oldu orada?
Ee, şimdi aç karnına soğan pek yememek gerekiyormuş.
Yok bana gelse ben
Onu söyle.
Ama ye yenmiş biraz Şeyma.
bitirirdim.
Yendi. Yani tabii ki de yendi. Bu arada herkes kadar, herkes kadar yendi.
Belli be.
Kemal Bora Özkaya'nın yarım puanla uğurluyor muyuz?
E, dört buçuk puan oldun galiba Kemal. Oyunun var. E oyunu kalkmazsa ne olacak? Oyunun var, oyunun.
Hı? Ne oyunu?
Oyun oynayacaksın, ondan sonra odaya gireceksin veya giremeyeceksin.
Abi ben o... oynatmayın ya. Siz oynasanıza kendiniz.
Pes mi ediyorsun?
Vallahi diyorum ben saat.
Pes ediyor. Şş. Pes ediyor.
Efendim saat sabah altı buçuk sularında.
Günaydın.
Günaydın hepinize. Başkan Bey, siz iyi uyudunuz dün akşam.
İyi uyudum ama alamadım uyku.
Aa, yo.
Aa paşa. Biz yaklaşık bir saat uyuduk. Sen kay sen yiyemezsen bizim şansımız var hala.
Ben şu an birinciyim. Yiyemezsem aynen.
İkimizin şansı var, evet.
O yüzden ben birazdan devam edeceğim. Bırakmak yok yarışmayı. Günaydınlar, günaydınlar. Şimdi Kemal ve Şeyma ikisi de yiyemezse benim hala şansım var diyerek yarışmaya pastırmayla devam ediyorum. Pastırma çok seviyorum. Ben şunu şöyle saatte geçirmeden. Hmm, çok sağlam bir puan böyle alıyorum.
Evet arkadaşlar, kah uyuduk, kah uyandık, kah hiç uyuyamadık. Saati sekiz ettik. Şöyle bir nohut köftesi. Hmm. Arkadaşlar ben bunu yerim ama bu böyle bir keyif yapılarak yenecek bir şey olduğu için içeri geçiyorum. Öyle yiyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nohut köftesinin son lokması. Herkes bir şeyler izliyor artık, bitik haldeyiz. Kemal, seni yenebilirim. Seni yeneceğim Kemal.
Arkadaşlar son öğündeyim. Ee, çok yorulduk, çok uykusuzum. Kendimi çok halsiz hissediyorum. Ne çıkacağını çok merak ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde açmak istiyorum hazırsanız. Ve açtım. Oo, patron çıktı. Ödül gibi geldi. Hemen arkadaşlarımın yanına gidip bitirdiğimi söylemek istiyorum. Hatta koşuyorum.
yirmi dört saat süren kapışmanın sonuna geldik arkadaşlar. Sevgili kazananımız sevgili Kemal.
Çok teşekkür ediyorum.
Cartoon Network'ten bir kasa elma, bir kasa soğan kazandı.
Bir kasa soğan.
Nasıl geçti? Şöyle kısaca.
Çok eğlendim ben.
Ofiste ilk kez kaldığımız için ben de çok eğlendim.
Mükemmeldi.
Ee, gerçekten öyleydi benim için de. Çizgi film gurme olarak bizim çok hoşumuza gitti bu kapışma. Ee, ve Kemal, seni gerçekten çok tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sonuna kadar inanılmaz şekilde dayandın.
Gerçek bir gurmeymişsin be.
Gerçek bir gurme.
Ee, arkadaşlar bir kapışmanın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.